Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Evet canlar, ne yapıyoruz bugün? Bugün e, avokadolu somon e, füme salatası yapacağız arkadaşlarım. Şöyle bir paket somon fümeye ihtiyacımız var. Bir adet avokado ihtiyacımız var. Soydum avokadomu ben. Şöyle yarım adet limona ihtiyacımız var. Biraz tuz ve şöyle salatalarımı tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi kıvırcığı var içerisinde, kırmızısı var içerisinde, rokası var. Şöyle düz yaprak rokaları var. Şöyle ince rokalarım da var içinde. Salatam hazır. Yanlarına şöyle varsa mümkünse domates, çeri domatesleri sıralayın kenarlarına. Benim çeri domatesim yoktu böyle. Dilim domateslerimden koydum. Tabağım hazır. Salatamızın yatağı budur arkadaşlar. Ee, somon e, sarması yapacağız canlar. Şöyle avokadoyla hemen somonumuzu da kenara alalım. Önce bir avokadomuzu parçalayalım arkadaşlar. İster atıştırmalık, ister mezelik, ister böyle özel günlerinizde muhteşem ötesi bir salatadır arkadaşlar. Evet, avokadomuzu çıkardık içerisinden. Çekirdeğini aldık içerisinden. Dediğim gibi hiç önemli değil parçalanması. İster dilim halinde koyun, ister bu şekilde parçalayıp koyun. Dediğim gibi isterseniz dilim dilim, ben parçalandığı için bu şekilde yapacağım. İsterseniz de bu şekilde ezip de koyabilirsiniz. Avokadomuzu ezdik. Hemen bu şekilde içerisine, somon balığımızın içerisine koyalım. Gördüğünüz gibi sushi görünümünde salatamızın üstüne dizelim. Şöyle bir yaprak somonumuzdan alın. Dilediğiniz genişlikte kesip tabağımıza, sunum tabağımıza alabiliriz. Bu şekilde canlar.
Evet canlar, salatamız hazır. Ne yaptık? Somon sarması yaptık canlar. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Avokadolu somon sarması yaptık. Somon salatası yaptık canlarım. Bir bakın. Kalan e, avokado, birkaç avokadom kalmıştı ezilmiş. Onunla böyle limonun kabuğunun içerisine bastım, ortaya kondurdum. Şimdi üzerine neyimiz kaldı? Çok az tuz atacağız üzerine. Şöyle birazcık tuz serpeleyeceğiz salatamıza. Somona gerek yok ama marullarımıza gerek var. Domateslerimize. Evet, tuzunu da koyduk. Şimdi üzerine yarım adet limonu sıkacağız. Şöyle balıklarımızdan başlayarak, somonlarımızdan başlayarak ortadan her tarafına gelecek şekilde bir tane limonu sıksanız bile e, gider yani arkadaşlar. Bol limonlu daha güzel oluyor. Şöyle somonlarına çok gelecek şekilde yarım limonumuzu komple sıktık. Evet. Gördüğünüz gibi muhteşem bir tabak hazırladım. Hemen şöyle atıştırmalık ya da soframızı tamamlayıcı, şöyle şık, oldukça şık ve oldukça lezzetli somon balığı salatası yaptık. Evet, bugün de neyle geldik? Bugün de somon salatasıyla geldik. Somon sarma yaptık arkadaşlar. Avokadolu somon sarma yaptık. Şöyle ben tamam tamamladım. Somonlarımı avokadoyla sardım, yerleştirdim. O kalanını da ortasına böyle limon kabuğuna bastım. Ee, bu tabi bu şekilde sunum yapacağım ben tabağımı. Evet canlar. Bir dahaki çekimlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle, umuduyla Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.